Birlik Başkanı yirmi yedinci saatin sonunda alana geldi ancak baro başkanlarımız girmesine izin vermiyor.
Polis açma barikatı.
Provoke etmeyin Metin Bey.
Provoke etmiyorum arkadaşlar. Hepinize geçmiş olsun demeye geldim.
Çok teşekkür ederim. Sayenizde oldu bunlar.
Sayemde olmadı ama birliğimizi bozduğumuz için olabilir.
Evet. Olur olur.
Hepinize, hepinize geçmiş olsun.
Birliği siz bozdunuz.
Öyle sanıyorum ki bu çözülecek.
Çözülüyor, merak etmeyin. Sizden sebep.
Çözülüyor, merak etmeyin Sayın Başkan.
Size ihtiyacımız yok bizim.
Çözülüyor.
Gölge etmeyin Sayın Başkan.
Dün, dün, dün çözseydiniz bunu.
Çözüldüğünü çok iyi biliyoruz. Siz gölge,
Size ihtiyacımız
Dün,
gölge etmeyin.
yok.
dün çözseydiniz.
Gölge etmeyin siz.
Ben yetmiş yaşında adam minibüsle yattım bu akşam. Yazıktır be. Yazıktır, günahtır, ayıptır.
Baroları terörize ederek bu noktaya getiren sizsiniz.
Tamam, güle güle. Allah'a emanet ol.
Senin yüzünden bunlar, senin yüzünden.
Keşke,
Size rağmen baroları böldürmeyeceğiz. Size rağmen baroları böldürmeyeceğiz.
Eyvallah. Biz baroları
Bunu iyi bilin.
Siz dün niye bizi gelip
Siz böldünüz, siz.
Siz bölmeye
burada kurtarmadınız da şimdi yapıyorsunuz?
Siz bu noktaya getirdiniz.
Rol çaldınız Sayın Başkan.
İstemiyoruz, alıştık yapmaya.
Ama başaramadınız.
Rol çalmayın, evet.
Ama başaramadınız.
Bırak bırak artık yeter ya.
Buraya gelerek bizimle beraber olan tüm baro başkanlarına selam olsun.
Ya ne uğraştınız?
Susmadı, susma.
Susmayacak.
Savunma susmadı, susmayacak. Savunma susmadı, susmayacak.